Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin uyudu. Hande Erçel Kerem Bursin'i makyaj yaptı. Muhteşem görüntüler ortaya çıkmış oldu. Bakalım Kerem Bursin uykudan uyanınca kendini ne halde görecek arkadaşlar. Çok eğlenceli bir fotoğraf paylaşıldı. Kerem Bursin'in uyurken makyaj yapıldığı o sahne sizler için gelmekte. Sizler için setten gelen görüntüleri paylaşmaktayız. Sen Çal Kapımı dizisinin 39. bölüm ve muhteşem görüntüleri, birbirinden güzel kareleri sizler için paylaşmış olduk. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın.